Ey perdenin arkasında ışığı, nuru görünen validem. Senin ışığın, sıcaklığın bize yaz mevsimi oldu. Bizim de yaz mevsimi gibi gönlümüz sıcak. Gel bizi al. Gül bahçemize kadar çek götür. Gel. Gel de senin lütfunla çorak yerler yeşersin. Mezarlar lalezar olsun. Koruklar tatlılaşsın. Üzüm olsun. Ekmeğimiz pişsin. Ey can güneşi, ey gönül güneşi, ey güzelliğiyle güneşleri bile utandıran güzel. Gel, gel de bizim zavallı halimizi gör. Şu balçık beden canı nasıl tutmuş bırakmıyor. Ben senin fırtınalarında büyüdüm. Bir çınar oldum. Kök saldım toprağıma. Bırakma beni validem. Şimdi değil, vakti değil. Bırakma beni.
Murat. Bırakmam seni. Sen benim zeminimsin. Zuhurumsun. Gitmem.
Sultanımız iyileşiyor. Çok şükür. Allah valide sultanımızı bize bağışladı. Kösem sultanımız kendine gelmiş çok şükür. Amin. Yaralıydı ama iyileşiyor. Kösem sultanımız iyileşiyor. Allah onu bize bağışladı.
Kösem'in ölmeye niyeti yok Zeynel Ağa. Yine yırtmış kefeni. Yakında kalkar ayağa. Adım gibi eminim ilk benden şüphe edecek.
Gördüğünüz gibi hepimiz afiyetteyiz validem. Sıhhatinize duacıyız.
Kemankeş nasıl?
Şifahanede. Kendine geldi. Allah razı olsun son ana kadar sizi korumuş, kollamış.
Sizi hançerleyen çocuğu da yakaladık validem. Yakında cezası verilecek.
Zinhar olmaz. Onun hükmünü Onun hükmünü ben vereceğim.
Dairenize alacağız sizi validem. Orada daha rahat edersiniz. Ben de bir müddet sizinle kalacağım.
Olur. Haremde her şey yolunda mı?
Yolunda çok şükür. Fakat köşkün misafiri gene geldi.
Ayşe.
Kimmiş bu köşkün misafiri?
Farya denen Çiyan. Nasıl becerdiyse affettirmiş kendini. Kuruldu yine baş köşeye.
Siz bunları dert etmeyin validem.
Tamam.
Validem, nasıl oldunuz?
İyiyim, ölmedim şükür. Lakin kara bulutlar tepemizde hala. Allah beterinden saklasın.
Siz müsterih olun validem. Ben o kara bulutları dağıtacağım.
İnşallah oğlum.
Geçmiş olsun sultanım.
Sana da geçmiş olsun Kemankeş. Kemankeş.
Dayanın sultanım. Kurtaracağım sultanım sizi.
Dayanın sultanım.
Bitti buraya kadarmış.
Dayanın sultanım. Dayanın.
Beni sarayıma götür Kemankeş. Orada ölmek istiyorum.
Hayır sultanım. Ölmenize izin vermeyeceğim. Sultanım. Sultanım.
Rabbim sizi başımızdan eksik etmesin.
Sana bir can borcum var. Nefes alıyorsam senin sayende.
Haşa sultanım. Bu benim vazifem.
Dört bir yandan, dört bir yandan kurşun yağıyormuş. Topla, tüfekle, hainlikle saldırmışlar. Bakın dinleyin. Hiçbir şey değmemiş. Bir tane kör hançer gelip saplanmış Kösem Sultan'ın böğrüne. O hançeri kimin eline tutuşturmuşlar bilir misiniz? Kösem Sultanımızın bakıp beslediği, işte böyle bunun gibi bir sabinin, bir veledin eline tutuşturmuşlar. Onun kanına girmişler.
Sultanımıza reva mıdır bu? Reva değildir bu! Reva değildir bu! O ki hepimizin arasında insan suretinde dolaşan bir melektir. O ki hepimizin kösemi, rehberimizdir. Mazlumların, fakirlerin, fukaraların, hülasa tüm Osmanlı ahalisinin sultanıdır.
Haremde herkes perişan oldu. Allah evlatlarınızın yüzü su hürmetine bağışladı sizi.
Alacak nefesimiz varmış. Bayezid, yiğit şehzadem. Sen de elinden gelen gayreti gösterip hainlerin peşine düşmüşsün.
Yıllarca siz bizi korudunuz sultanım. Üzerimdeki emeğinizi asla ödeyemem.
Lakin hünkârımızdan habersiz taşraya çıkmam münasip değil. Her ne olursa olsun çıkmayacaksınız, yasak. Kasım da öyle.
Kanları kaynıyor elbet sultanım. Daha dikkatli olmak lazım. Siz de malum seveniniz kadar düşmanınız da çok.
Çok. Lakin hepsini görüyorum, biliyorum çok şükür. Rabbim düşmanlığını gizleyenlerden sakınsın.
Ah.
Amin.
Felaketin eşiğinden döndük.
Bunca yıldır beraberiz, hala anlamadın Ester. Ne zaman rahat bir nefes aldık biz?
Validem.
Hünkârım, müsaadenizle.
Hacı Ağa'ya beni görmek istediğini söylemişsiniz. Afiyettesiniz inşallah.
Bu Farya meselesi nedir oğlum? Köşke geri dönmüş yine.
Siz hasta halinizle bunları düşünüp yormayın kendinizi. Farya'nın artık benim için bir kıymeti yok. Erdal meselesi hallolunca çıkacak hayatımdan.
İyi, öyle diyorsan.
Öyle.
Peki Gülbahar ne zaman çıkacak? Bu son hadisede onun parmağı olduğundan şüphem yok. Murad'ım sana daha evvel de söyledim. Gülbahar karda yürür izini belli etmez. Bak o geldi canıma kastedildi. Tamam birini buldular getirdiler. E o konuşamadan öldürüldü. Üstelik haremdeki bir cariye tarafından. Sence bunlar bir tesadüf mü?
Hünkârım,
Validemi ziyaret ettim. Dönerken bir göreyim. Hal hatır sorayım dedim.
ne büyük şeref. Sayenizde bahtiyarım. Evladıma kavuştum. Daha ne isterim?
E zordur elbet. Uzun yıllar evladınızdan uzak kaldınız. Neyle itham edildiğiniz de malum. Bayezid'i tahta çıkartmak istemişsiniz.
Hünkârım ben asla...
Mazide ne olduğu benim umurumda değil. Ben bugüne bakarım. Bir kez daha töhmet altında kalırsan mezarın dahi olmaz.
Nedir bu sözlerin manası? Ben ne yaptım ki? Yoksa olan bitenden beni mi mesul tutuyorsunuz?
İyi misin? Ağlar! Var Sultan. Başını tut, başını tut. Ağlar! Validem! Ağlar! Hekim çağırın! Hekim çağırın!
Sultanım, gittiler.
Ah. Evladım için düştüğüm hallere bak Zeynel. Sana ne dedim? Kösem gözünü açar açmaz beni itham etmiş. Ah.
Validem, hekimlerle konuştum. Daha iyi olduğunuzu söylediler.
Çok şükür civan verdim. Lakin her seferinde ömrümden ömür gidiyor.
Validem, Hünkâr abim neden geldi buraya? Ne söyledi de böyle kötü oldunuz?
Öylesine ziyaret etti. Sağ olsun.
Validem, var bir şey belli. Olduğu gibi anlatın.
Kösem Sultan suikaste uğradı ya. Benden şüphe etmiş. Elbette Hünkâr abinin bir günahı yok. Bunlar hep validesinin fitnesi. Yıllar evvel beni nasıl iftiralarla kovduysa gene aynını yapmak istiyor.
Nedir bu yüzünün hali? Aslanımın karşısına böyle mi çıkacaksın?
Bağışlayın validem. O kadın gelince yine ne huzurum kaldı ne keyfim.
Aklını başına devşir Ayşe. Sen meydanı boş bırakma yeter. Azıcık kadınlığını kullan, bunu da mı ben söyleyeceğim?
Merak etmeyin sultanım. Hataya düşmem artık.
İnşallah.
Valide Sultanım, bu yaraların esasında çoktan kapanması gerekiyordu.
Evet, ne yapmak icap eder?
Tetkik edeceğiz sultanım. Elbet bulacağız bir hal çaresi.
Gel.
Sultanım.
Sultanım.
Vaziyet mühim.
Hayrola?
Dikkat etsen hatun. Aklında ne var senin? Tamam tamam bırak o elindekileri. Çık dışarı. Beceriksiz.
Hünkârımızın yeni bir karar verdiler. Cizvit rahipleri sürgün ediliyor.
Sultanım, sadece bununla kalsa iyi. Tarikatla irtibatta olan kim varsa toplanmış avluya. Gemilere bindirilip yollanacaklar.
Aralarında bizim de iş yaptığımız tüccarlar var. Maazallah ticaret hayatı felç olabilir.
Gel.
Validem, hoş geldiniz. Sizi her zaman olduğu gibi böyle dimdik ayakta görmek ne hoş.
Beni ayakta tutan sensin aslanım. Şehzadelerim, sultanlarım. Beni yok etmek istiyorlar ki evlatlarım sahipsiz kalsın. Ah Murad'ım ah. Öfkeyle gururun bizi götüreceği yer afettir dedim. Lakin beni dinlemedin. Aldığın kararı da işittim.
Validem, benim kararım katidir. Nafile yormayın kendinizi. Şayet sorgu sual etmek isterseniz
Bilakis yerinde bir karar vermişsin. Lakin eksik.
nedir eksik olan?
Sürgün edilenlerin malına mülküne el koymuşsun. Lakin hazineye müsaade etme. Diğer Katoliklere eşit bir şekilde dağıt ki sussunlar. Bırakalım birbirlerini yesinler.
Sultanım, nihayet sıhhatinize kavuştunuz. Sizi böyle afiyetle görmek ne büyük şeref.
Hayal meyal hatırlıyorum. Benim için çırpınışın hala gözümün önünde. Oysa benden nefret ettiğini sanıyordum.
Haşa sultanım.
Öyle öyle. İşitmediğin laf kalmadı. Kaderin cilvesi. Oğlum seni casus olarak gönderdi bana. Sen can yoldaşım oldun.
Kapıları açın!
Hançer yarası iyileşir de gönüldeki yara iyileşmez Mehmet'im, bilirim.
Ben babam için.
Babanı ben idam ettirdim, doğru.
Babam bir haindi. Hanedana ve devlete Aliye'ye ihanet etti. Sana daha önce söylemedim. Zira senin hafızanda yiğit bir asker olarak kalsın istedim.
Ben bilemedim sultanım. Babamın yaptıklarının vebali de üstümdedir.
Babalarının cezasını evlatları çekmemeli. Seni bağışlıyorum. Lakin Mısır'a gidip kendine yeni bir hayat kuracaksın, tamam mı Mehmet?
Sultanım, bağışlayın. Kalkamıyorum. Bu sabah yine rahatsızlandım da biraz.
E tabii payitahtın havası yaramadı sana. Tez elden yola revan ol. Amasya'ya geri dönüyorsun.
Sultanım etmeyin. Yıllarca ırak kaldım oğluma. Beni yine hasret ateşine atmayın. Müsaade buyurun. Hiç değilse son günlerimi evladımın yanında geçireyim. Siz de bir annesiniz. Halimden anlarsınız.
O saf halinle herkesi kandırabilirsin lakin ben kanmam. Hasta falan değilsin sen. Naibeliğimin sona erdiğini öğrenince dönmek için oyun oynadın.
Yok yere suçluyorsunuz beni. Ben şehzadem için
Tam da bu yüzden gideceksin. Her şeyi yakıp yıkan hırsınla evladının başını yakmadan gideceksin.